Erkek Neşesi'nin bu bölümünde Erhan Boyacı ile beraberiz.
Herkese merhabalar. Kenti Konya. Şu an Anıl kardeşimizin motorunu tamir etmek için yola çıktık, gidiyoruz. Biz de kendimizi kurnaz zannediyoruz. Herkes buradan gidiyor lan. Biz de kendimizi kurnaz zannediyoruz. Karşıya bak, Şahin yoksa devam. Oha! Trafik oldu lan burada. Olaya bak abi.
Oo.
Tayland gibi amına koyayım.
Halkın yolu burası. Herkes kullansın.
Selam olsun.
B A Garaj. Hey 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 hey, lanet olsun.
Oo, harika bir yerdir.
Lanet olsun. Lanet olsun. Kartele geldik.
Şunu da göster.
Kalem dokanır. Bunları taşıyalım. Gelecek şeyi de taşıyalım. Dylan mı?
Aynen.
Onu taşıyacağız.
Dur, dairini anlatacağım. Dairini şöyle. Bu dairenin siboplarını... Öbür kapak nerede lan? Ha. Bu siboplar buna aktarılacak.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Yamuk kanka. Getirme. Seni seviyorum.
Sevdim seni mabudum.
Burası da her şeyin yapıldığı yer.
Ne kanka? Harikasın. Harikasın.
Satan abi de bakımını yapmış, ben ondan yaptırıyorum. Şehrin hayhuyundan uzak. Müthiş natürel bir... <laughs> Neydi abi buranın adı?
Düşenin dostu Motors.
<laughs>
Şimdi temizliğimizi yapıyoruz. Cıvataların kafalarına bak ne oldu. Sıfır gibi çıkıyor şu anda.
Daha demin birer Asperox içtik.
Şu an cam suyunda sıra. Harika.
<laughs> Cam suyu. Ne? Hangi marka?
Evin.
<laughs> Bugün yaptığım her şeyi videoya çektim abi biraz biraz.
Ha? Ben de çektim.
Çekiyorum seni de.
Ağır çalışırım, temiz.
Bir kadeh viski içerim. Yahut gin tonik içerim.
Lastikleri değiştirdik. Ön kalplerini değiştireceğiz.
Ba- balanslarını yaptık.
Hı hı.
Montajını yapıyoruz şu anda.
İsim neydi abi senin?
Halil.
Halil. Memnun oldum abi. Anıl bende.